Acil diyorum Savaş, acil. Benim hemen malı çıkartıp ortadan kaybolmam lazım sonra.
Senin kafan yerinde mi? İyi misin? Polis her yerde seni arıyordur. Ben olsam topuklarım bir saat bile durmam.
Örgütün malı o. Nereye bırakıyorum burada? Sen uçak muçak bir şey ayarla çıkartalım malı.
Çok riskli.
Risk benim birader.
Olmaz, bizi de yakarsın.
Yahu bir şey olmaz. Bak sıkacaklar kafama tepedekiler. Sana iki katını veririm kendi hesabımdan.
Hmm, bu fena bir teklif değil.
İyi, sen ayarla bir şeyler işte. Haberi falan da yoktu derim. Yani sen yırtarsın.
Tamam, bakarız.
İyi, sen yarın ayarla bir şeyler.
Maraşlı'yı öldürmeden mi gideceksin?
Ben kendi canımın derdine düşmüşüm. Kim bilir hangi deliğe girmiştir şimdi o it.
Nereye girerse girsin, ben bulurum. Eğer istersen sana da haber verebilirim.
İyi, ver tabii o zaman. Onunla da hesabımızı görüp öyle gidelim.
Güzel.
Gidiyorsun ha?
Gidiyorum.
Adamlar peşine düşmeyecek mi peki?
Düşerler muhtemelen.
Ya korkmuyor musun?
Korkunun kime ne faydası var?
Ben korkuyorum.
Korkma.
Demesi kolay.
Sana bir şey olmasın da gerisi kolay.
Dikkat et ama kendine, tamam mı? Ayrıca teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sana ne kadar teşekkür etsek az Maraşlı.
Ne yapmışım Necati Bey? Etraf dost gönüllü düşman kaynıyor. Kahpenin nereden geleceği belli değil, değil mi?
Orası öyle. Ama senden kaçmaz. Dost kim, düşman kim, sen bir bakışta anlarsın.
Anlarım evvelallah. Burnum iyi koku alır.
Tıpkı köpekler gibi. Köpekler de iyi koku alır.
Benimkisi birazcık kurt misali. Hani kurtlar avlarının kokusunu alınca parçalamaya gider ya. Öyle işte.
Küçükken bir kere babam beni de ava götürmüştü. Kurtların bir geyiği nasıl parçaladığını görmüştüm. Geyikler çok güzel hayvanlar. Neyse ya, konu ne ara buraya geldi. Bir teşekkür edeyim dedim, ortalığı kan kokusu sardı.
Geleceği varmış. Ben sizi tutmayan. Aileniz yanına geçin. Malum sürüden ayrılanı kurt kapar değil mi?
Kimin kimi kapacağı belli olmaz Celal Bey. Ne demiş T S Eliot? Yeterince zekiysen nerede aptal olacağını da bilirsin.
Necati Bey.
Efendim?
İyi günler.
Sana da. Tekrar çok teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Seni emniyetten alana kadar canımız çıktı.
Benim bir suçum yoktu.
Tabii. Mahur'un kafasına silah dayayıp çıkmak çok iyi hareket. Tebrik ediyorum seni.
Aziz, nasıl kurtulacağız bu durumdan? Nereye gideceğiz? Kime sığınacağız? Şirketi geri alma imkanımız yok mu?
Geri alsak ne olacak ki? Şirket boğazına kadar suça batmış durumda.
Ben size ne yapacağımızı söyleyeyim. Hiçbir şey yapmayacağız. Burada böyle oturacağız ve polisin gelip bizi almasını bekleyeceğiz, tamam mı?
Şimdi herkes bir sakin olsun. Telaşlanmayın. Ben bir hal çaresi bulacağım.
E, İlhan'a tuzak kurdular. Bunu söylesek olmaz mı?
Kimi ikna edebiliriz ki? Yer mi mahkeme? Nasıl ispatlayacağız?
Ne yapacağız İlhan?
Bilmiyorum.
Acele edin oğlum, acele edin. Haydi, fazla vaktimiz yok. Haydi, haydi. Bana bak. Kapıya adam koydunuz mu?
Koyduk abi.
İyi, çevreye de koyun. Sivil polis, molis bir şey görürlerse anında sıksınlar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Telefonlar kapalı mı?
Kapalı abi. Uydu telefonunuz var ya, sıkıntı olmaz.
İyi.
Yerimizi kimse bulamaz.
Güzel. Bana bak. Yarın buradan ayrılmış olmamız lazım. Anlaşıldı mı? Acele etsinler. Söyle acele etsinler.
Tamam abi.
Zeliş nasıl?
Gayet iyi. Şirin Hanım hep yanında.
Ne zaman göreceğim peki onu?
Ne zaman istersen. Türeller ne alemde?
Perişanlar. Her şey ortaya çıktı. Korkuyorlar. Behram bir yerde, polisler bir yerde. Korumak lazım onları.
Korumak mı? O nereden çıktı?
Aziz Bey'in bir suçu yok.
Aziz'den kastım Mahur herhalde.
Diyor neyse ne. O evdeki tek suçlu Necati.
Kurunun yanında yaş da yanıyor işte böyle.
Hilal. Necati'yi bulduk, gidip alsanız adamı.
Şu an hiçbir şey ispatlayamayız. Alsak en fazla bir iki soru sorup bırakacağız. Bu işin arkasında başka biri var. Bizim onu bulmamız lazım. Birileriyle bağlantılı, ne çıkacağı belli değil. Tuhaf bir adam bu. Sen de sakın eve gitme, tamam mı? Behram hala buralarda bir yerde.
Bulamadınız mı yerini yurdunu bu adamı?
Hala arıyoruz, bulamadık.
Sen işi öp benim için.
Nerede kalacaksın?
Ayarlarım ben bir yer. İyi geceler.
Arif isen bir gün seni seslerler, bülbül deyu gülistanda beslerler.
Küçükken bir kere babam beni de ava götürmüştü.
Bir gün seni rehberinden isterler.
Kurtların bir geyiği nasıl parçaladığını görmüştüm.
Kimin izni ile girdin yola sen? Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izni ile girdin yola sen? Kimin izni ile girdin yola sen? Özün eğri ise yola zararsın. Derdini yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca.